Selam arkadaşlar. Bir detay soru için tekrar beraberiz. Sorumuz sayılarla ilgili bir soru. Asal sayılarla ilgili bir soru. Hemen sorunun çözümüne geçerek burada sizlere kazandırmak istediğim ayrıntıyı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada sevgili X, Y, Z ve N kardeşlerimiz ne? Birer asal sayı. Aslında N'nin asal sayı olmasına gerek yok. Yani aslında temel nokta X, Y ve Z'nin asal sayı olması. Peki bu X, Y, Z kardeşlerimizin asal sayı olmasından nasıl yararlanacağım? Bu eşitliklerden nasıl yararlanacağım? İşte buradaki ayrıntı burada arkadaşlar. Hemen bu kardeşlerimizi bir yazıyorum şöyle kıyıya. X eşittir 6n artı 23. Y kardeşim eksi 13n artı 41. Ve Z kardeşim de arkadaşlar nedir? 19 tane n artı 26'dır. Ben bu üç kardeşimi toplayacak olursam arkadaşlar, işte buraya dikkat. Sevgili X, Y ve Z kardeşlerimin toplamı 6n, eksi 13n, 19n ne yaptı arkadaşlar? 12n yaptı. Aynı şekilde 23, 41 ve 26'yı topluyorum. 49, 41 daha 90 da buradaki kardeşlerim etti. Şimdi olaya dikkat edin arkadaşlar. 12n artı 90 sayısı nasıl bir sayıdır? Arkadaşlar burası bir çift sayıdır. Burası da bir çift sayıdır. İşte ayrıntı burası arkadaşlar. İki çift sayının toplamı çift olacaktır. Yani bu üç kardeşimizin toplamı çift olacaktır. Şimdi arkadaşlar asal sayılar 2 hariç tamamı nedir? Tek sayılardır. Eğer sevgili X, Y ve Z kardeşlerim her biri tek sayı olsaydı bu üç tane tek sayının toplamı ne olacaktı arkadaşlar? Tek olacaktı. Demek ki 3 asal sayının birden tek sayı olması şansı burada yok arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ne olmak zorunda? 2 olmak zorunda. Yani ya X ya Y ya da Z kardeşimiz nedir arkadaşlar? 2'dir. Peki bu hangisidir? Eğer ben onu bulabilirsem sorunun çözümüne ulaşacağım demektir arkadaşlar. Hemen dönüp bakalım. Bizim sevgili X kardeşimiz mi acaba tek sayıdır? Bir gözlemleyelim bakalım arkadaşlar. 6n artı 23 kardeşim çift sayı olan, çift asal sayı olan 2'ye eşit olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Çünkü 6n bu durumda eksi 21. N hem ne asal sayı ne bir pozitif sayı. Yani hiçbir şey olamayacak durum var. Burası o zaman ne yaptı? Tökezledi. O zaman Y'ye geçiyorum arkadaşlar. Diyorum ki eksi 13n Artı 41 kardeşimiz acaba 2 olabilir mi? Bu durumda eksi 13n eşittir eksi 39. N kardeşimiz bu durumda ne olacaktır arkadaşlar? 3 olacaktır. Evet, n hem asal sayı çıktı size soruda vermiş olduğum gibi ama asal sayı olarak vermeyebilirdim de buraya dikkat edin. Önemli olan diğerlerinin asal sayı olması. Peki n 3 iken diğer kardeşlerim de acaba birer asal sayı mıdır? Tamam, hemen onu bir kontrol edelim arkadaşlar. Önce x'le başlayalım. X kardeşim o zaman 6 kere 3 artı 23. 18, 23 daha ne yaptı arkadaşlar? 41. Evet, bu bir asal sayı. Peki Z kardeşim bir asal sayı mıdır? Onu kontrol edelim. 19 kere 3 artı 26 ne yaptı? 57, 77, 83. Evet, 83 sayısı nedir? Bir asal sayı. Peki Y ne olacaktı arkadaşlar? Y'nin de 2 olduğunu biliyorum. N'nin de bu durumda 3 olduğunu biliyorum. Buraya göre bir işlem yapabilirim. Bu dursun şimdilik. Bir de acaba Z kardeşim asal sayı olabilir mi? Onu bir kontrol edelim. Daha doğrusu Z sayısı 2 olabilir mi? Onu da kontrol edersem ne olur? İçimde rahatlı olur. 19n artı 26 kardeşim 2 olabilir mi? 19n bu durumda eksi 24. N kardeşim tam sayı bile olamıyor. Nereden? Asal sayı olacak. Ve Z kardeşimiz nereden 2 olacak? Yani hiçbir şekilde olmayacak bir durum ortaya çıktı arkadaşlar. O zaman burası da kurdu. Öyleyse tek cevabım X'in 41, Z'nin 83, Y'nin 2 ve N'nin 3 olduğu değerdir. Şimdi ben sizlerden ne istedim? Z ile Y'nin çarpımından arkadaşlar N ile X'in çarpımını çıkarmanızı istedim. Z kardeşimiz nedir arkadaşlar? 83. Y kardeşimiz nedir? 2. N kardeşimiz nedir? 3. X kardeşimiz nedir? 41. Bu durumda arkadaşlar 166 kardeşimizden 123 kardeşimizi çıkartacak olursak ne kalacaktır geriye? 43 kalacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Kendinize de iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.